Ve Fenerbahçe önceki sezonlarda da adı sarı lacivertli takımla anılan Gabigol'ü kadrosuna katmak için çalışmalara başladı. Sarı lacivertliler Jorge Jesus'u takımın başına getirmesi halinde onun prensi Gabigol'e de imza attırmak istiyor. Ancak bu transfer hiç de kolay değil. Flamengo şu anda takımın en önemli yıldızı olan yirmi beş yaşındaki golcü için iki bin yirmide Inter'e on yedi buçuk milyon euro bonservis bedeli ödemişti. Sarı lacivertliler başta Pelkas ve Szalai gibi isimlerin satışından iyi bir gelir elde etmesi halinde bu bütçenin büyük bölümünü golcü için kullanacak. Gabigol daha önce Inter ve Benfica formalarıyla Avrupa macerasına atılmış ancak işler istediği gibi gitmemişti. Sambacı'nın bir kez daha şansını Avrupa'da denemek istediği belirtildi. Ayrıca çok sevdiği Jorge Jesus da bu transferde önemli bir etken olabilir. Fenerbahçe Flamengo'yu da ikna etmek için ise Gabigol'ün bonservisinin yüzde ellisini alma seçeneğini masaya koymayı planlıyor. Böylece yıldız futbolcu daha uygun bir bedelle çubuklu formayı giyebilecek. Özellikle Şampiyonlar Ligi'nde boy gösterip iyi bir performans sergilemesi halinde piyasasını arttıracak. Beşiktaş, Gedson Fernandes'i Benfica'dan aynı yolla kadrosuna katmış, Portekizli yıldızının bonservisinin yarısı için altı milyon euro vermişti.